Bu kartı o giden kıza verin.
Baş üstüne. Aa. Aa, Tanju Okan.
Neymiş o? Kim o be?
Ya meşhur gazinocu ve şarkıcı, boyuna içkiyi bırakır işte o.
Ne diyor?
Ay okusana ne diyor?
Ya dur be!
Ne diyor ya?
Sizi çok beğendim, yarın bana gelin diyor bak.
Ay yaşasın! Ay be!
Yaşa!
Ne olacak peki?
Ya bana bak!
He.
Bak bir dakika, bir dakika, ben 1000 lira alırım, ismim de başta yazılır ha.
Ben ne olacak peki?
Kendimizi ağır satalım abi.
Oha, doğru söyledi, doğru söyledi.
Bravo, iyi konuştu, tamam. Tamam.
Yalnız ulan ben dememiş miydim, ben büyüyünce böyle Zeki Müren gibi olacağım, Manolya!
Ay yaşa be!
Ya ver elini yazıhaneye.
Ay yaşa! Hadi lan! Ben de striptiz yaparım çocuklar!
Yok deme, senden olur mu ya?
Hecine gönlüm hecine, iyi de ölüm gecine. Al beni zülfün ucuna, sallanayım tel yerine. Al beni zülfün ucuna, sallanayım tel yerine.
Efendim, dün akşam birilerine bu kartı vermişsiniz, geldiler.
Ha, evet. Bir dakika beklesin, geliyorum. Pardon.
Hadi ya!
Merak etmeyin, haber verdim, şimdi geliyorlar.
Ha tamam, yalnız benim için reklam vaziyeti çok mühimdir yani, isim nereye yazılacak?
Buyurun.
Hadi, hadi.
Hadi çocuklar, hadi!
Durun, patron yalnız o küçük hanımı çağırdı.
Yalnız küçük adı biterdi. Ulan serseri mi nedir bu cife be?
Karı sopa istiyor be!
Vallahi billahi.
Sabredin canım, belki sırayla bizi de çağırır.
Ha, ulan tabii ya! Büyük artistler sonra gelir, uğratır mıyız ulan?
Onun için bekliyoruz yani burada!
Tabii kafanı işlet ya!
Bana bak söyle, ben avans isterim!
Ha, ben istemem, ismimi başta büyük isterim, işte o kadar. Her artistin bir kaprisi var.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Bilmem ki, ben arkadaşlarımı da alacaksınız zannetmiştim.
Hayır. Onlar bana yaramaz. Ama size şimdiden gecede 300 lira verebilirim.
Her gece mi?
Her gece.
Ayda ne eder bu?
9000 liradan fazla.
Oo, yok be!
Dosyayı getirin.
Ulan benim gibi bir artist böyle kapılarda beklese, olacak dava mı ya?
Aman ne artist ya, şu artiste bak!
Şimdi çağıracak efendim, bir
Ay!
<laughs> Geldi moloz.
dakika bekleyin. Affedersiniz.
Oha be, 10 kere ayağıma bastı karı!
Çocuklar siz boşuna beklemeyin, benim işim uzun sürecek, evde buluşuruz ha?
Aa, ne diyor ya evde bu?
Ne bileyim.
Nasıl laf ediyor ulan o, ben şimdi git yaşadım beni.
Ama abi ne yapıyorsun, ona atma, içinde tayyare bileti var.
Tamam.
Şeytan diyor, al karıyı ayağına da şöyle yol tavuk gibi yani ha!
Ulan tavuk mu yalıyorsun abi öyle yal yal diye ayağına sen.
Karışma sen de her şey öyle! Şuna bak!
Hadi hadi hadi.
Yürü giderler hadi!
Buyurun, size bir miktar avans. Küçük hanımı terziye ve berbere götürün.
Peki efendim.
Bunların hepsi benim mi?
Hı hı. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim!
Allah'a ısmarladık.
Hadi yemek yiyelim bari.
Benim karnım tok, size afiyet olsun.
Gelmez o kız artık oğlum.
Gelir. Niye gelsin be kardeşim? Bol paralı işi buldu. Ne yapsın bizim gibi berduşları? Uçtu gitti yuvadan işte. Güle güle abla. Bir şey değil, bir şey değil.
Teşekkür ederim. Kucak dolusu para aldım ablacığım.
Hoş geldin. Sahi söylüyorsun, <laughs> yaşasın!
Ya! Bakın size de neler getirdim.
Bize ha, ay sen ne şeker kızsın be!
<laughs> Zengin olduk abla, gecede 300 lira alacakmışım ya!
Yavrum! Sahi mi? Hay yaşasın, yaşa sen be!
Bu da Niyazi'nin, nerede o?
Nerede olan Niyazi?
Sana biraz bozuk çalıyor da.
Ha, bana bozulacak ne var? Ne yapıyorsam hepimiz için yapıyorum.
Öyle ama ne bileyim ben işte.
Ne aldın acaba?
Öf, ellerin ne tuhaf kokuyor ya.
Bir yerde sürdüler, beğenmedin mi?
Beğenmedim. Kötü kadınlar gibi kokuyorsun.
Ağzını topla!
Pek mi fena bir şey söyledim küçük hanım? Sen herifin odasına gir, sonra bizi şalgam gibi ek, gece yarısı da karşıma bu kılıkla çık ha? Nereden buldun bunları? O herif verdi değil mi? Acaba bu kadar hediyeyi koparabilmek için sen ona ne verdin kimi?
Bir kelime daha söylersen kafanı kırarım, sersem!
Ha? Aç üfte!
Geber inşallah!
Ömrümce adım adım her yerde seni aradım. Ömrümce adım adım her yerde seni aradım. Ben kalbimden başka yerde inan seni bulamadım. Ben kalbimden başka yerde İnan seni bulamadım. Ben kalbimden başka yerde, inan seni bulamadım.
Allah de be!
Kenarlarda, köşelerde, kadehlerde, şişelerde, kenarlarda, köşelerde, kadehlerde, şişelerde, ben kalbimden başka yerde, inan seni bulamadım. Ben kalbimden başka yerde, inan seni bulamadım. Ben kalbimden başka yerde, inan seni bulamadım. Bravo!
Ay, yaşa kız, bülbül müsün, nesin be?
Fevkalade! Reklam şefine haber verin.
Gülme öyle! Gülersen ne yaparım?
Döverim!
Ya, döv bakalım!
Şey, durun canım.
Aman! Şenlik başladı, kimse karışmasın, parçalanma!
Abi durmayın ya, siz de başlayın, bunlar kavga ederler.
Karışmak yok! Yaşa, vur kız!
Dur, dur! Bir dakika, bir dakika!
Yaşa! Böyle parçala al beynine, ulan beynine vur be, beynine be, Allah kahretsin seni!
Yeni şarkıcı kız reklam edilecek. Duvar afişleri ve gazete ilanları hazır olsun büyük harflerle.
Yol karı, yol, yol! Hadi yürü kereste, yürü! Ah, ulan bu kavgayı ben yapacaktım be! Beynine, beynine! Topukla bir tane böyle! Hey aslanım, bu tarafa gelin lan!
Kapıya ismini yazın, başa!
Hadi, bu tarafa gelin biraz, yaşa! Hey aslan! Tamam!
Kız! Yakala! Yakala! Tamam, bir, iki, üç! Tamam bizimki galip yaşa! Aslanım be! Hey ablasının kuzusu! Bravo! Bravo! Ablasının aslanı ay yavrum!
Başlayın.